Merhaba arkadaşlar. Bugün güçlü oyunlar oynatabilecek ucuz bir sistem inceleyeceğiz. İşlemcimiz AMD Ryzen 3 1200AF 12 nanometrelik modeli. 3.1 GHz saat hızına, turbo frekansta ise 3.4 GHz saat hızına kadar çıkabiliyor. AM4 soket olan bir işlemci. Bu işlemcinin bir eski versiyonu da var, 14 nanometre olan. İkisinde de hem 14 nanometrede hem 12 nanometrede stok soğutucusuyla beraber geliyor. Ve bu soğutucunun performansı bu işlemcileri çok rahat bir şekilde soğutacak düzeyde. 14 nanometrenin dezavantajı tabii ki de 12 nanometreye göre daha fazla ısınacaktır ve oyun performansı daha düşüktür. Anakartımız A320M modeli, AM4 soket, DDR4 3200 MHz'e kadar RAM'leri destekleyebiliyor. Bu anakartı seçmemin sebebi üzerinde M.2 yuvası olması, USB 3.1 çıkışının olması, HDMI, DVI, VGA bağlantılarının olması ve fiyatının uygun olması. RAM olarak da DDR4 8 GB 3200 MHz hızında bir RAM seçtim. Bu RAM'i seçmemin sebebi fiyatının uygun olmasıydı açıkçası. Siz kendi bilgisayarınızı toplayacağınız zaman markası değişmekle beraber başka bir RAM bulabilirsiniz. Ancak tavsiyem minimum 3000 MHz hızında ve DDR4 8 GB bir RAM olması. Bütçeyi kısık tuttuğumuz için RAM'i 8 GB seçtik ancak ilerleyen zamanlarda bir 8 daha alarak 16 GB'a yükseltebilirsiniz. Ekran kartımız Sapphire Radeon RX 560 modeli. 4 GB VRAM'e 128 bit veri yoluna sahip GDDR5 bir ekran kartı. Fiyatı 2300, 2600, 2700 TL civarlarında değişiyor. Her an değişebilir. Bu Bitcoin madenciliği biliyorsunuz ki ekran kartları fiyatlarını yukarıya doğru fırlattı. Onunla kalmadı, artık ekran kartı da bulamıyoruz. O yüzden bu bilgisayardaki en önemli bileşen olan ekran kartını ne yazık ki bu fiyatlara ve RX 560 koymak zorunda kaldım. Ancak şu an RX 560 çok iyi bir ekran kartı bu fiyata göre. Gerçekten benim de kullandığım bir ekran kartı ve birçok oyunu orta ve üst ayarlarda çalıştırabiliyor. Günümüzde hala yeterli olan 4 GB VRAM'e sahip GDDR5 bir ekran kartı. Şu anki günlük ihtiyaçlarınızın hepsini karşılayabilecek konumda. Depolama birimini 240 GB'lık bir SSD seçtim. Bu SSD'nin 520 MB saniye yazma, 450 MB saniye okuma hızı var. Fiyatı yaklaşık 300 TL günümüz itibariyle. Siz isterseniz 1 TB'lık bir mekanik disk de seçebilirsiniz. Kasa ve güç kaynağını Aerocool'un CS102 modelini seçtim. İçinde 400 Watt'lık güç kaynağıyla geliyor. USB 3.0 çıkışı var. Micro ATX boyutunda bir kasa ve güç kaynağı. Fiyatı 400-500 TL bandında değişiyor. Bu kasayı seçmemin sebebi fiyatının uygun olması ve bizim de bu oyun bilgisayarının fiyatını uygun tutmaya çalışmamız.
Ryzen 3 1200 AF 1200'den ortalama %10 kadar daha iyi bir performans veriyor. Ve en önemli nokta 12 nanometre olmasından dolayı stok soğutucuyla ısınma problemi yaşamayacaktır. Aradaki fiyat farkına rağmen Ryzen 3 1200 AF'yi tercih etmemin sebebi bu. Ekran kartı tarafında şu an piyasada büyük bir üretim sıkıntısı bulunuyor. Ve bunun üstüne de coin madenciliği sebebiyle piyasada ekran kartı neredeyse kalmamış durumda. Kalan kartlar ise hazır toplanmış sistemlerde satılıyor. Bu yüzden 700-800 TL'ye 6-7 ay önce kadar bulabildiğimiz RX 560 şu an 2200-2300 TL bandında. Alternatif olarak Nvidia GTX 1050 Ti modeli de seçeneklerimiz arasında olabilir. Performans olarak RX 560 ile neredeyse aynı performanslar. Oynadığınız oyunlara veya yaptığınız çalışmalara göre hangi kartın iyi olduğu değişebilir. Fiyat olarak ise 1050 Ti RX 560'tan ortalama 400 lira kadar daha pahalı. Daha uygun olan Nvidia GT 1030, AMD Radeon RX 550 gibi modelleri de konuşabiliriz. Ancak uygun fiyata tırnak içinde bir oyun bilgisayarı topladığımız için ekran kartı tercihimi de 4 GB'lık versiyon olan, ayrıca performans olarak sizi üzmeyecek RX 560'tan yana kullandım. Zaten bütçemizin büyük bir kısmını da bu ekran kartına ayırıyoruz. Anakartı bizzat ben de kullanıyorum. Şu ana kadar herhangi bir sorun yaşamadım. Üzerinde ihtiyacım olan tüm bağlantılar var. Bu seçimleri fiyatları baz olarak oluşturduğumuzu tekrar vurgulamak istiyorum. RAM'de ise tercihimi piyasada bolca satılmış olan 8 GB kapasiteli 3200 MHz hızına DDR4 bellekten yana kullandım. Adı sadı bilinmedik RAM'ler alıp sonra bad sektör hatalarıyla uğraşan çok kişi olduğu için RAM'in önemli olduğuna değinmek istedim. Seçtiğimiz SSD piyasada şu ana kadar kendini uygun fiyatı ile kanıtlamış bir model. 1 TB'lık mekanik disk seçmeniz halinde SSD'ye göre bilgisayarınızda performans düşüşü olacaktır. Seçtiğimiz SSD ortalama 500 MB bölü saniye okuma yazma değerleri verirken standart bir HDD 100 MB saniye gibi hızlarda çalışır. 240 GB SSD'nin size yetmediği takdirde harici bir diske depolama yapmanızı öneririm. Sistem toplamda %100 yük altında 230-240 Watt gibi enerji harcayacaktır. Yani 400 Watt'lık sertifikası standart bir güç kaynağının %75 verimle çalışacağını düşünsek bile 300 Watt'a kadar gücü destekleyecektir. Kasa ve güç kaynağının fiyatının uygunluğunu da göz önüne alırsak bu kasa artı güç kaynağı tercihleri doğru tercihlerden biri olacaktır. Başka isteklere ve bütçelere hitap eden sistem toplama videolarını da yakında yayınlayacağım. Takipte kalırsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı bir yorumunuz varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz.